Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Yanımda İlyas kardeşim var. Bugün İlyas'la farklı bir oyun oynayacağız. Aslında çok da farklı değil ama
Kendi çapımızca yapacağız bir şeyler.
<laughs> hepiniz mutlaka görmüştür. Gol atmaya çalışacağız. En çok golü kim atarsa kolayı ısmarlar kardeş.
İnşallah bakacağız.
Kabul mü?
Kabul.
<laughs> Kabul mü?
Kabul.
Kabul mü? Kabul. Tamam, videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Önce bunları hazırlayacağız. Tamam. İlyas, İp getirdim ben. Bir köşeye birini, bir köşeye birini bağlamaya çalışacağız.
Örümcek ağı mı yapacağız?
Aynen. 90'a şunu asabilirsek şöyle. Bu böyle olsun. Buradan sıkıca bağlarsak durur herhalde İlyas.
Durur. Nefes nefes.
Mı? Şöyle. Tam karşıdan çek. Nasıl arkadaşlar? Güzel mi kameraman?
Güzel.
İyi bakayım. Bu tamam. Bunu da böyle bağla İlyas.
İnşallah top deyince düşmez.
Dağılacağını sanmıyorum. Bunu da böyle bağla. Bir tur daha dolanır orada. Heh. Değdiğinde dağılsa bile düzlenir en azından, değil mi?
Aynen öyle. Hele biz bir burayı bırak.
Yerler hazır.
Şimdi bilekler konuşacak.
Bilekler konuşacak. Ben önce şu kramponumu bir giyeyim. Krampon Magista. Like Magista İlyas. Oyunu anlatayım. Üçer vuruşla başlayacağız. 3 vuruş İlyas. 3 vuruş ben. Bakalım ilk oyunu kim kazanacak? Küçüğe atan 2. Küçük İlyas. Gel kardeş yanıma. Küçük teker ikilik. Büyük teker birlik.
Büyük teker birlik.
Artık hangisini atarsan. Sana kalmış. 3-3 vuracağız. 3-3 vuracağız. Duruma göre bakalım kim kazanacak. Vuruş mesafesi de nereden vurursan kardeş sana kalmış.
Nereden vurursan.
He, nereden vurursan sana kalmış.
Hadi bakalım.
Oyun başlıyor. İlyas'la başlıyoruz. Başla kardeş. Atamadın.
Alakası yok.
Aynen öyle. Sen orada kal, top at kardeş.
Nerede oynuyor? Baksana.
Kardeş 2'de 0.
Benim ayak.
Kardeş 3'te 0.
<laughs> Mustafa.
Sert vuracaksın lan ya.
Paslanmışız kardeşim.
He valla.
Bizden geçmiş bu işler Mustafa.
He?
Geçmiş bizden bu işler. <laughs>
He valla. Yok dayı. Tüh 3'te. 3'te gene 0 kardeş. Toplamda 6'da 0 dayı.
Hoş lan.
Abi çok ileri gidiyor. Gel kardeşim. Seyirciler de vursun.
O vursun, ben çekim, ben çekim.
Gel kardeş. Kardeş siz de gelin. Şuraya bir atmaya çalışıyoruz. Gel kardeş.
Hadi beyler.
Gel kardeş.
Tek de atmazsam neyim ne de iddialı konuştu.
Ya. İddialı mı konuştun?
İddialı konuştu.
Yok abi, kesinlikle öyle bir şey yok.
Geliyor geliyor.
Top atıyorum, vur kardeş. Bekle dur. Lan dur.
<laughs> Gel gel gel.
Gel kardeş, hepiniz gelin be. Buraya atmaya çalışıyoruz.
Şuna vur. Mümkün değil kardeş. Mümkün değil. Of. Of lan, adam yaklaştı ha.
Yemedim ya bak hele kardeşim teknik. Oğlum bak hele bu acayip vuruyor lan.
Ha. Çok gaz verdin Mustafa adama. Nazar dedirdin. Sol ayak.
Sana kolay kardeş.
Hoş lan. Zoru deniyor adam.
Yaklaş biraz. Çok uzaktan vurmasın.
Emekli olak biz. Biz emekli olak kardeş bunlar atarsa. Hoş lan. Of lan. Es lan.
Aykut Adem vuruyor. Çok teknik. Girdi mi? Girdi sandım ha kamerada. İlyas direğe vurma oynasam bu kadar vuraman ha. Oğlum plase çok uçuyor ya.
<laughs>
Şut vurduk en azından yaklaşıyor. Ahi taallu. Taal.
Kaç dil var lan sende?
Abi ben Kürt tarafından valla. Kürt adamı.
Kürt tarafından diyor.
Kam kam. An.
Atmadı değil mi?
Vur kardeş.
Atarsa giderim ben buradan.
Yok vazgeçtim. Gene buna deneyeceğim.
Evet, Çenteli'den Estan tereler mi? Neylerindi lan? Tereler mi? Rokalar mı? <laughs>
Şu ya.
Gözünü kapat.
Ulan geçirecek ulan gel. Oh!
Attı lan.
Çektin mi?
He.
Kardeşim ismin ne? Salih. Salih soy ismin? Çelik. Salih Çelik. Ben de eklisin oğlum sen. <laughs> Mustafa Çenteli. Ekledin beni. Takipçimiz arkadaşlar, yoksa atamazdı. <laughs> Demek ki atılmaz diye bir şey yok İlyas Baba.
Ha.
Atılıyor. Adem gel Adem. Adem gel. Adem var şimdi. Oğlum bunlar acayip vuruyor lan.
Bu da yakın.
Atılmıyor abi, öyle böyle şeylerini geç. Attı kardeş adam.
Ayağımı yere vurdum lan.
Kardeş tamam da atılmıyor.
Oluyorsa zor olsun, olmuyorsa hiç olmaz.
İlyas biraz yaklaşır gibi oldun ha.
Kaldırmam lazım.
İlyas yaklaştın lan. Of. Of lan bunlar var ya acayip oldu ha. Bak öyle gidiyor ya, lak bir girse.
Başaramadın değil mi? Oo, Mustafa başaramadın gene.
Ama top nasıl indi? Ben sana dedim ya.
Emi bir tık hava vurayım ben ona, bak sen nasıl güzel olacak o top.
Sen şimdi bak şimdi.
Olmadı Mustafa, gene olmadı. Mustafa ayak alıştı bak.
<laughs> İlyas seriye var ama olmuyor da ya. <laughs> Kimse küçüğe denemiyor. Herkes büyüğe deniyor.
Yanından bile geçmiyoruz ki küçüğün ama.
<laughs> Helal lan lan ya. Vallahi helal olsun. Arkadaşlar şimdi küçükler vuruyor biraz yakın mesafeden.
Top oynamaya gerek yok, biz gidelim. <laughs>
Kardeşim ismin ne?
Mustafa.
Mustafa ismin ne?
Serhat.
Serhat.
Dilbirin.
He?
Dilbirin.
Ney?
Dilbirin.
Dilbirin.
Sadık.
Sado.
İlyas ben sana demedim mi top at diyor oradan. 2.
Direğe vurmayacağım ben.
Dayı. Of. Direğe vurma yarışıyorsa bu kadar vuramazdın. Of lan. Yaklaştın ha dayı.
Ayağında bir de terlik var lan adamın.
Topu yedi.
<laughs> Utandırdın. İlyas hile yapma kardeş.
Aha.
Oğlum ben çok yaklaştım, bakmayın. Arkadaşlar denedik olmuyor. Ama atanlar attı. Adem kardeşimiz attı.
O.
Salih kardeşimiz attı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorum olarak belirtebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.